Herkese merhaba. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sonbaharın ilk ayı Eylül ayının üçü. Bugün üç Eylül iki bin yirmi beş. Her, ülkemizin genelinde bal sağımı genel anlamda bitmiş durumda. Artık arıcılar kovanlarını bir sonraki senenin, yani iki bin yirmi altının sezonuna hazırlamak için ve sağlıklı bir şekilde kışa sokmak için çabalarını gösteriyorlar. Bu çabaların içinde en başta tabii ki bal sağımı sonrası arıya bal akımında e, varova için müdahale edilmediğinden ilk başta varova müdahalesi geliyor. Arılara direkt bal sağımı sonrası her ne uyguluyorsanız, e, uygun koşulda, uygun ısıda ne uyguluyorsanız varova mücadelesi yapmak ve üstüne hemen arıları balını aldığımız için besleyip arıların strese girmeden stok durumlarını geri yukarı doğru çıkartmak. Şimdi burada farklı bir uygulama yapacağım. Ee, sonbaharda arıyı güçlendirmek, malum kurak gidiyor. Daha sonbaharda sayılmaz benim bölgem için. Adana burası otuz beş otuz altı derece ısılar devam ediyor. Ee, kurak ve yağışsız bir sene olduğu için polen gelişi çok az. Bu da e, kovan içindeki nüfusun artmasını engelliyor. Çünkü yavru faaliyeti minimuma düşmüş durumda. Sonbaharda arımızı hızlı geliştirmek için ihtiyacı olan kova, bir kovanın ihtiyacı olan e, en önemli faktörler, birincisi e, stok durumunun iyi olması, besleme, ikincisi polen arkadaşlar. Polen, besleme ve varova yükü e, azaltılmış, minimuma indirilmiş arı mutlaka ki yavru faaliyetini arttırır. E, polen gelmediğinde sadece kovanları beslediğinizde e, bu yeterli gelmiyor. Yani sadece ben nektar vereyim, şurup vereyim, şerbet yapayım, invert şurup vereyim, ana, ana arı yumurtaya yetsin, yumur, yavru yapsın, kovan gelişsin olmuyor. Çünkü zincirleme halkasının bir ucu polen. Polen olmazsa istediğiniz kadar besleyin. Ya da polen var, siz beslemiyorsanız istediğiniz kadar polen gelsin. Hiç önemi yok. Şimdi benim uygulamam ne? Benim uygulamam ilkbaharda polenin bol olduğu ve kovanların bloke olduğu dönemlerde kovanlarımdan ben ee, polen blokeli, polenli çerçeveleri aldım arkadaşlar. Bakın komple polen. Burası da polen. Yani bu polenleri şimdi burada kullanacağım. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar ilkbaharın polenleri. İlkbaharda hatta bal akımında kovanlarımdan almış olduğum içleri polen dolu. Şimdi bunları ilk başta e, iki bin yirmi beş bölmesi olan buradaki zayıf kovanlarıma vereceğim. Yani kimisi zayıf da zayıf olmayan da var. sekiz dokuz çıta olan da var. dört çıta olan da var. Gelişimine göre farklılık gösterebiliyor. Bu uygulama e, çok etkili. Çünkü direkt siz polenli bir çerçeveyi yavru alanının içine veriyorsunuz. Ana arı ve işçi arılar bu durumu gördüğünde e, bir de besleme yapıldığında otomatikmen e, arıyı yavruya e, şartlandırmış, niyetlendirmiş oluyoruz. Bakın burada sekiz çıtaymış bu arı. Yani bu arı dolu dolu sekiz değildir. Yani sıkıştırsam yedi altıya kadar düşebilir. Yaz mevsimi olduğu için, havalarda sıcak olduğu için zaten kenardaki çıtaları da yani çok fazla boş değil değildir. Kontrollerimde boşalan çıtaları alıyorum. Yani ne, bal anlamında, arının yiyeceği bal anlamında boşaldığında al, al, alıyorum. Bakın bu duvar çıtası açık sulu nektar. Geçen hafta besleme yapmıştım. Geçen hafta dediğim e, cumartesi ya da pazar günüydü. Evet, cumartesiydi. O nektardan çek çekmişler duvara. Yavru durumuna bakacağız. Bakın bu duvarın bir öncesi stoğu gayet iyi arkadaşlar. Muhteşem bir kemer. Bakın bu şekilde bir kemer. Ortası açık sulu. Yani şu an bu arıya yapılması gereken en büyük etken polen. Çünkü beslemesini yaptım. Nektarı var, poleni yok. Polen geliyor çok az. Boş bir çıta bakın. Normalde ilkbahar ayları olsa ana bura paket yavru yapar. Nüfusu da çok kötü değil ama şu an neden yapmıyor? Çünkü polen gelişi yok. Şimdi biz yavruyu görünce yavrunun yanına polenli çıtamızdan bir tane koyacağız. Ve müthiş bir destek olacak arıya. Yani gökte ararken kovanın içinde bunu olacak. Bakın yavru beşinci çıtaya gelmiş. Kapalı yavrusu. Burası da kapalı yavru. Ne yapacağız şimdi? Bunun karşısında polen vardır. Getirebildikleri kadar o yavru beslensin diye getiriyorlar. Çünkü polenin önemi büyük arkadaşlar. Çünkü polen e, yeni doğmuş bir işçi arının on bir günlük olana kadar e, gelişimini sağlayan protein ihtiyacını sağlıyor. Yeni doğmuş arılar on bir günlük olana kadar polen ile besleniyorlar. Çünkü gelişimlerini tamamlayıp protein ihtiyaçlarını oradan alıp on bir günden sonra e, bu arılar e, artık nektarla, balla beslenmeye başlıyorlar. Polenin büyük çoğunluğunu yavru arılar tüketiyor. Bakın burası da yavru.
Burası da yavru ama polen yok yanlarında. İşte bu durum sıkıntı. Biz ne yapacağız şimdi? Hemen şu dış yavrunun yanına şuraya buradan bir tane gördüğünüz gibi polenli çıtayı gireceğiz. Ve bunu bu hafta sıkıştırmayacağım. Neden? Şimdi burada nektar var. <clears throat> Burada sırlı güzel bal bal var. Haftaya kontrolümde eğer arı bu verdiğim polenli çıtaya göre yavru atımını atlatırsa, yani şu görmüş olduğumuz sarı bu senenin peteğini ana arı yumurtayı döşerse ona göre işlem yapacağız. Ya bu çıtayı alacağız ya da varsa elimizde bir daha polenli çıta desteği yapabiliriz. Zaten Eylül ayının ortalarında ya da Ekim ayına doğru mutlaka ki yağış göreceğiz. Yağış olduktan sonra da mutlaka ki ufak da olsa sonbahar polenlerimiz gelecek. Bizim amacımız şu an polenin kıt olduğu zaman da bu şekilde bakın hem açık sulu nektar var içinde hem polen var. Bunların hepsini ben ilkbaharda aldım. Bal akımında aldım. Kovanların kuluçkası bloke oluyordu polenle. Ee, bölgede ayçiçeği vardı. Bloke oluyordu. Ee, ne yapıyordum? Ben de hem kuluçkayı rahatlatmak hem oğul eğilimini azaltmak için hem de sonbaharı düşünerekten polenli çerçeveleri aldım, sakladım. Yalnız burada önemli bir husus var. Polenli çerçeveyi aldığınızda bunu bu Mart, Nisan, Mayıs ayından, Haziran ayından bu yana en az üç dört ay e, uygun koşulda muhafaza etmeniz gerek. Bu muhafazayı sağlayamazsanız polenli çıtanız, peteğiniz araya gider. Yani bu nedir? Bu polenli çıtayı buzdolabında, difrizde, benim evde dolaplarım var. Bir tane dondurma dolabım var, bir tane normal eski dolabım var. Bunlar hiç dolaptan çıkmadı arkadaşlar. Aldığım gün dolaba koydum, o gün bugündür dolapta, bugün çıkarttım. Şimdi hemen yanındaki kovana geçelim. Hemen yanındaki kovana geçelim. Buna da yine de yüzeysel bir üstten oksalik asit püskürteceğim. E, pompam arızalandı. Onu daha temin etmedim, pompanın arızalı parçasını. Aynı damlatma gibi, damlatma yapar gibi üstten rastgele böyle. Çünkü bu püskürtmüyor. Bu pompa artık direkt sıkıyor sıvı olarak. Şöyle damlatma gibi kovan aralarına hafiften bir oksalik asit de verelim. Yani çok fayda etmese de en azından temas ettiği arıların üzerindeki varroa yükünü de döker. Zaten varroa için bayağı bir mücadele ettim. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Hemen diğer kovanı da açalım.
Bu şekilde poleni, polenli çerçeveleri, to-, ilkbaharda topladığım polenli çerçeveleri bu şekilde değerlendiriyorum. E, üç gün önce pazar günü bunları beslemiştim. Pazar veya cumartesiydi. Tam hatırlamıyorum. Cumartesiydi galiba. Bunları beslemiştim. Evet, cumartesiydi. Cumartesi öğlen sonuydu, evet. Şimdi bu da yedi, iki, dört, altı, yedi çıtalıkmış. Bakın son çıtası bu senenin peteği. Üzerinde balı var. Bunu almıyorum. Bal var çünkü. Alınabilir de. Çünkü arı bunu alsam bile daha rahat olacak. Zaten fazla bir arı yok üstünde. Dediğim gibi polenli çerçeveyi verince haftaya geldiğimde arı yumurtaya geçmişse bunu alabilirim. Şu anda alabilirim ama yani dursa da olur. Bu da hemen ondan bir öncesi duvar çıtası niteliğinde. Bakın ballı, sırlı, açık, karışık. Arkası sırlı. Yani bu şekilde arı kendini devam ettiriyor. Yavruyu göreceğiz. Herhalde burada yavru var mıdır? Yavruyu göreceğiz. Evet, burada da yavru yok. Bakın bu duvar çıtası niteliğinde olmuş. Tam ağır bir çıta. Açık sulu nektar. Benim beslemem artı ne-, nektar da çekiyor olabilirler. Şu an karşı taraflarda çam var ama yani çamdan bir şey geliyor mu emin olamıyorum. Aşırı bir basra olmuyor burada. Evet, yavru burada arkadaşlar. Bakın yavru, yavru, yavru düzeni de çok iyi değil zaten. Ne yapacağız? Bu iki yavrunun arasına vereceğim bunda. Yani iki yavrunun arasına vereceğim. Arı ne yapacak? Doğan arılar bu polenden faydalanacak. Şöyle güzel sarı sarı ilkbahar poleni. İki yavrunun arasına bu polenli çıtayı gireceğim. Evet. Ya da buraya girmeyelim biz bunu yine. Şöyle yapalım. Bu yavru yine burada kalsın. Buraya girelim. Duvar, yani duvar çıtasının iteliğinde olan çıtanın içine. Şimdi o polen ana arıyı, işçi arıları harekete geçirecektir. Haftaya geldiğimizde yine şurup veririz. Bu şekilde. Yani bunun zararı olmaz arkadaşlar. Şu an bu verdiğim benim hazır polen buzdolabında bekletilmiş. Bu şekilde ilkbaharda siz de arılarınıza vermek üzere polenli çerçeve toplayıp hem kuluçkalarınızın polen blokesinden kurtarmış olursunuz. Hem de arılarınızı sonbahara daha güçlü girmesini sağlarsınız. Sonbahardan kışa polen stoklu giren arı kışı çok sağlıklı atlatır arkadaşlar. Kovanda eğer e, yazdan kalma veya sonbaharda e, polen stoğu yoksa o kovanı ne kadar beslerseniz besleyin, polen olmadığı müddetçe yeni doğan yavrular gelişimini tamamlayamayacağı için koloni e, çok zayıflayacaktır. İlkbaharda o kovanla çok uğraşırsınız. Çünkü dediğim gibi sıfır on bir günlük işçi arılar e, gelişimini tamamlamak için polene ihtiyaçları var ve bu süre zarfında bu poleni tüketip aynı zamanda o polen sayesinde de e, sağlıklı, nitelikli arı sütü üretip ana arıyı beslemeleri gerekiyor. Arıların arı sütü üretebilmesi için polene çok ihtiyaçları var. Yani bunların hepsi birbiriyle zincirleme bir halka gibi oluşmak zorunda. Bunlardan bir tanesi eksik olduğunda kovan içindeki durumlar ters dönebilir. Evet arkadaşlar, böyle bir uygulamayı sizinle paylaşmak istedim. Ee, sizlere de faydası olacağını düşünüyorum. Ee, bu yıl geçti ama seneye ilkbaharda siz de polenli çerçevelerinizi toplayın. Buzdolabında uygun e, ısıda muhafaza edin ve sonbaharda şimdi kovanlarınıza nasıl şurup desteği veriyorsanız polen desteğinizi de yapabilirsiniz. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.